Yeni bir M C P bölümüyle beraberiz. Bugün C T F oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, M C P'de V I P oldum arkadaşlar. yirmi beş doksan liraya. Gördüğünüz gibi şöyle bir setim var. C T F'ye özel aldım. Bütün serverlar için yetmiş beş bin altmış beş bin lira verecekmişiz. O da ben harcamak istemedim. Bu yüzden sadece şey için aldım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle, yani bu güzelle ölünce ya hop yapıp girmemiz gerek tekrar server ya da ölünce yeni server geliyor ya C T F'de, öyle yapmamız gerek. Neyse ölene kadar bakalım V I P'la ne yapacağız. Merak ediyorum. Küp müp alacak mıyız onu bile merak ediyorum arkadaşlar. Yani şimdi de ilk başta şöyle küplerle yol mol yapalım bir, bir şey. Siz de bu arada like attıysanız hala videoya like atabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum like attıysanız. Yorumlarda videoyu beğenip beğenmediğinizi ifade edebilirsiniz. Şimdi aha düşüyoruz. Bakın. Aha düşüyordum. Eğileyim diye kendime atıyordum. Güzel. Durum iyice şey yapıyor. Bakalım V I P'in gücü. Bakalım V I P'in gücü olacak mı? Bakalım, bakalım, bakalım. Bu arada M C P'yi çok sevmeye başladım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi şöyle küp alırsak güzel. Bu arada beş liraya tekrardan doldurabiliyoruz. Yani bu yüzden ben beş liraya doldurmayı da tercih etmiyor değilim. dört kişi oldular. Hadi bakalım. Kesersin sen beni kardeş. Vuramadı ki. Sabri Sarıoğlu. Sabri Sarıoğlu'nun örneği isim var ya. Orada bana vursaydım belki şu an. Belki bu küp yüzünden diğer küpü de bizim arkadaş getirecek. Kaybedeceksin. Aha. Ha. Ha, o zaman o mavi değiliz biz. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok şöyle. Koşalım. Şöyle getirelim küpü. Diğer küpü götürmek istemiyorum. Zaten takım için çok büyük bir şey yaptım. Yani kaz maçı kazanmak için çok büyük, maçın kaderini değiştirebilecek bir şey bir küp bile almak. Bir de böyle serverlarda küp almak daha zor. Onlar üç kişi, biz beş kişiyiz arkadaşlar. Yani kazanacağız muhtemelen. Hadi ya, artsın sayısı. Ama ona rağmen bir sürü rol var. Ne oluyor? Bizden laglar başladı ha. Tamam şöyle. Hı, şöyle. Ne yapıyorsunuz kardeşler? İyi misiniz? Kazandırayım. Aa, kaç kaç. Kaç. Kaç koçum kaç kaç. Kaç. Kaç koçum, tamam tamam sıkıntı yok. Şimdi dayak yiyeyim.
Ne oluyor sen? Ne oluyor ne oluyor? Aha aha ne oluyor? Laga bak. Hı, şöyle. Gel bakalım koçum sen. Hadi ok olmadı mı? Korkma, ben kestim hemen. Adamsın. Adamsın koçum, korurum ben seni. O gözler ne la? O gözler ne? <laughs> Ha ne oldu, senin yüzünden gitti la. Sen de bana vuramadın, vuramadın. Hadi adamım, hadi hadi. <clears throat> Düşmedi ya. <clears throat> Ağzıma da bir şeyler oldu ya. Gel kuşum, gel koçum, gel arkadaşım gel. Gel de seni bir güzel böyle keseyim, böyle keseyim, şöyle keseyim. Tamam lan. Ulan trollendik. Troll. Hala düşmedim ya. Ben ona şükrediyorum. Bak adamın donu. O kadar okum bile vardı yani. İntihar ettin resmen. Ama onlar bu sefer üstün kişi oldu. Şimdi şöyle ekmeğimizi de yiyelim. Donat donat. Kes, düşüremedin mi? Düşürdüm, tamam. Tebrikler. Hadi bakalım, bunu da biz keselim. Ne oluyor senden, ne oluyor? Ya. Daha kaçtıracaksın ha. Bu da orada bu alanda arkadaşlar boş boş gezen bir akılsız. Hı, eşyalarında böyle oldu. Sağ ol eşyalar için ama. Ne yapalım? Kazandıralım mı? Ne yapalım? Öyle bir şey olur herhalde. Aynen muhtemelen. Abu lag oluyor. Abu lagdan öldük arkadaşlar. beş liraya şimdi ya da arkadaşlar ne yapalım? beş liraya dolduralım mı? Dolduralım hadi bakalım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bir dakika. Ben e, arkadaşlar beş lira mı gidecek ama önemli değil. Şöyle bir şey yapalım. beş dolar nerede? Dolar nerede? Yani beş dolar ama on beş lira ama neyse. Dolar yazalım yere. Evet arkadaşlar bakalım verecek mi? Bazen lagdan vermiyor. Aha verdi. Verdi arkadaşlar, yaşasın. Yaşasın verdi. Yaşasın ya, verdi arkadaşlar, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar ben şunu uçurursam iyi. Burak öldür şunu. Kes.
Hayır alma şunu. Alma işte. Alma. Alma şunu. Siz çok kaşındınız ulan. Ulan ben e, maçı kazanmayayım demiştim. Maçı kazanmayayım demiştim. Sizle dalga geçmiştim. Ama sizle dalga geçmeye yok. Tamam. Siz istediniz ben kazandıracağım. Siz istediniz arkadaşlar ben kazandıracağım arkadaşlar maçı. Sizin için burada kazandıracağım. Ölmeyeceğim. Tamam mı? On, onlar istedi. Onlar istedi. Ben kazandıracağım. Demek siz böyle yaparsanız maçı kaybedeceksiniz. Ne yapacaksın? Beni mi keseceksin? Gerçekten mi? Bir dakika bir dakika bir dakika be. Şu dolsun şu açlığım. Açlığımı da dıt. Hadi bakalım dol dol dol. Kazandıracağım maçı. Maç kazandıracağım. G G yazacağım. Bak kazandırırken de G G yazacağım. İyi bak şimdi. Tamam mı? Basar. Vurmanın bir anlamı yok. Allah! G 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 G. Şimdi G G yazalım. Bir de beni keseceklerdi akılsızlar. Böyle yaparız biz adamı işte. Biz böyle yaparız adamı. Bana bulaşan arkadaşlar böyle oluyor işte. Allah'ım ya. Hak ettiler ama ya. Hak etmedi de, de değil yani. Şimdi şu sesi çıkaralım. Zaten bize server'a girince yenisini verecek. Evet arkadaşlar. Bize eşyalarımızı verdiler. Çok güzel yani. Sinirlendirdiler de zaten adam var. Az daha şey olacaktı ya. Neydi? Ama Allah şükür ölmedik. Tam tersi ölmeyi bırakın. Orada kazandık son canlarımızda. Ama adamlar hak etti. Çok kötü gölge. İkisi beni de ikisi öldürmeye çalıştı. O ikisi de yüzünden zaten gitti. Hak ettiler ama bence yani sonuna kadar proluğumu hak ettiler. Ne oluyor arkadaşlar? Birden lag başladı. Yani M C P'yi seviyorum arkadaşlar ama lag'ı sevmiyorum. Sevmiyorum. Yani kısacası lag'dan nefret ediyorum. Yoksa güzel oyun M C P'de. Hepinize indirmesini öneririm. Ee, şimdi şöyle yol yapak mı ya? Yap yap. Aynen sen. Yap, ben seni Ya benim de balta varken benim niye yaptın? Kendi adamımı çaldım. Aa, ne demişler? Kötülük yapan kötülük bulur demişler değil mi? Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, vupumuz da gitti. Artık neyse hiç önemli değil yani, zaten sıkıntı yok. Sana ne oluyor? Bizi mi batıracaksın sen? Arkadaşlar adam bizi batıracak ya. Ne yapıyorsun? Of ya. Üf, batıracak adam bizi ya. Batır batır. Batır koçum batır. Senin gibi insanlar batırır zaten. Şu kırmayı bir kapatsalar. Sadece kendi koyulan küpleri kırılsa. Güzel ama. Hayır hayır hayır. Okluyu düşürdüm. Okluyu düşürdüm. Bir takıma güzel. Bizim takıma bir demir set, bir tane de ok faydan oldu. Güzel bir şey. Seni tebrik ediyorum. Aa, siz gelene kadar uyuşuklar. Gi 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 gi. Adamlar çok ezik ya. Hiç kıpırdamıyorlar ki. Ne yapalım şimdi o zaman biz böyle. Tıt. Evet arkadaşlar. Neyse bu videoyu da burada bitirelim. Bayağı zaten videoda on dakika olmuş. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.